Allah razı olsun. Kardeşler evlerindeki battaniyeleri getirdiler. Sonra Cevdet bir kanal buldu. İstediğin kadar burada battaniye var dedi. Arkadaşların bir kısmı oradan battaniye aldı. Sonra battaniye büyük sıkıntı çünkü. Oradakiler gerçekten soğukta duruyorlar. Gece de soğuktalar. Sonra bir kardeş bir yer buldu. Dedi ben 1000 tane diktireceğim. Osman bir yer buldu. Dedi ki ben 1000 tane dedi bir yer buldum. Kumaşı getirdi bana örnek olarak. Dedi böyle bir kumaş. Tamam Osman, kaç para? Dedi bu benim hediyem. İyi. Hadi bakalım. Öyle battaniyeyi biz Cenab-ı Hak hamdolsun. Tabi millet evindeki battaniyelere de bu sefer dedik kullanılabilecek olanların getirin. Battaniye yok çünkü. Battaniyeyi de öyle tedarik ettik. Hamdolsun. Yani 3000'in üzerinde battaniye oldu böylece. Yani kayda değer bir battaniye oldu. Yatak, Sezgin dedi ki bir yatak gelecek dedi. Oradakilere lazım olur. Tamam Sezgin, onu da getir. Öyle yatak da geldi. Velhasıl bizim tırlar böyle bir hani oradaki depremzede kardeşlerimize her türlü malzemenin olduğu tabiri caizse binbir çeşit dükkanı gibi oldu. Orada da böyle bakıyorum, seyrediyorum, poşetler dolu dolu, malzeme var. Çocukların o sevinci mutluluğumuzu arttırıyor. O çocuk oyuncakları, çocuk şeylerini de bayan kardeşler Allah razı olsun hepsinden böyle çocuk oyuncakları koydular. Anne ayrı bir duygu. Anne olunca çocuğu da düşünüyor. Normalde çocuk kıyafetleri vardı, montları vardı, kadın montları vardı, erkek kıyafetleri vardı. Bir hayli çeşidimiz iyiydi tabiri caizse.